Bu ne ya? Allah Allah. Allah Allah. Yani gözlerime inanamıyorum. Abi sen her seferinde bir öncekinden daha da kötü bir yer bulmayı nasıl başarıyorsun ya? Bu ne?
Bu mudur? Yeni durağımız bu mudur?
Siz de çiftliğe iyi alıştınız ha. Hanım ağa gibi yaşamayı. Oğlum siz busunuz bu. Busunuz lan. Allah Allah.
Oh. Ee, ne yapacağız şimdi? Leyla da gitti.
Hayır, Ateş nasıl öğrendi ben hala oradayım ya. İyi de saklamıştık çünkü.
Asıl soru ne zamandır biliyordu acaba?
Ha mesela.
Ya siz şimdi onu bırakın. Biz her şeye sıfırdan başlıyoruz, tamam? Hazırlıklı olun. Her şey sıfırdan.
Nasıl abi her şeye sıfırdan başlıyoruz? Nereye başlıyoruz ya? Bir sürü şey oldu. Nasıl şimdi sen hala yeni iş kurmaktan falan bahsediyorsun?
Evet, niye olmasın? Zaten birkaç güne Leyla gelir. Ya biz onu buluruz. Zaten parasız ne yapacak? Tekrar bir araya geliriz. İşe devam ederiz. Yani başka bir iş.
Bak yaptı planı hemen, görüyor musun? Abi ben sana bir şey diyeceğim. Biz artık bu işi yapmak istemiyoruz. Tamam. Değil mi Barış?
Evet abi istemiyoruz. Tabii ki de istemiyoruz ya.
Bitti abi, bitti. Kabul et. Allah Allah yeter ya. Artık böyle göğsümüzü gere gere doğru düzgün, dürüst bir hayat yaşamak istiyoruz ya. Bu ne ya? Biraz huzur, biraz sakinlik istiyoruz. Ne gündüzümüz, ne gecemiz. Her yerde rezillik. Yeter, tamam yapacağımızı yaptık.
Başlarım senin sakinliğine de şimdi ha. Sen demiyor muydun sakinlik bana batıyor? Siz busunuz oğlum, bu, bu. Bu suç, dosya. Hepsi burada. Yerde beğenmiyorsunuz ya.
Ya sen hayırdır ya? Ya sana ne oluyor abi, ne oluyor? Sen böyle değildin ya. Ya biz bu yola böyle mi çıktık? Gittin Onur'u hapse tıktırdın. Her seferinde bizi bununla tehdit ediyorsun. Hani biz aileydik? Hani biz ekiptik, birbirimizi satmazdık? Ne oluyor? Hani sen bizi koruyordun? Ne bu hal ya?
Doğru diyorsun Meyro, doğru diyorsun. Ya siz de giderseniz ben ne yapacağım tek başıma ha? Ne yapacağım? Yalnız başıma ne yapacağım burada? Gitmeyin işte.
Abi sen bundan dolayı mı? Sen yalnız kalmamak için mi bize böyle davranıyorsun?
Yok oğlum ondan değil ya. Ben yalnız kalmam, tamam. Ama sizi de seviyorum. Çok seviyorum. Oğlum biz bir aileyiz, aile. Aileyiz. Nereye gideceksiniz? Bırakın şimdi gitmeyi.
Vallahi abi. Yani gün geçmiyor ki bu bukalemun kimliğinle bizi hayretlerden hayretlere sürmeyesin. Ne oldu şimdi de drama queen mi oldun sen?
Üf, al şunu al.